Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Discord'da nasıl ekran paylaşabileceğinizi göstereceğim. Bir önceki videoda çoğu kişi yapamamış ama şu anda güncellendi Discord. Şimdi videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar öncelikle Discord'umuza girip bir sunucu oluşturalım. İşte ismini bir şeyler yapalım. Oluştur. Evet, buraya geldik. Hemen ee, en sol altta Go Live yazıyor. Çıkma bağlantıyı kes butonunun yanında. Buna bir kere tıklıyoruz. Burada ee, şu anda bilgisayarınızda açık olan sekmelerden birisinin sadece o sekmenin ee, görüntüsünü verebiliyorsunuz ve sesiyle birlikte. Ya da buradan ekranlara tıklayıp eğer çift monitörünüz falan varsa burada iki ekran olur. Benim bir monitörüm var. Buradan direkt bütün e, e, ekranınızda ne varsa onun görüntüsünü verebiliyorsunuz. Fakat şöyle bir şey var. Sadece ekranın e, görüntüsünü verirseniz eğer sesi gitmiyor. Sadece uygulamanın e, açık olduğu o sekmenin ekranı verirseniz oradaki sesler gidiyor. Bunu da söyleyeyim. İşte buradan mesela işte Discord'umuzun yayınını açıyoruz. Burada direkt yayında olarak geliyor. Gördüğünüz gibi artık yayındayız. Bütün arkadaşlarınız görebiliyor. Bu odada olan herkes görebiliyor. Yayınınıza katılabiliyor. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.